Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Deadgame yani ölü oyun ve Halloween yani Cadılar Bayramı güncellemesine bakacağız. Şimdi arkadaşlar Brawl Oy hiper şarj. Arka onu da açarım. Açacağım. Şimdi açacağız. İlk önce bir kutu açılımı her zaman önemlidir. Hemen bir açalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunu hiç öğrenmemiştim. Gerçekten hiç öğrenmemiştim. Ay oğlum, özel kutu, en özel kutuyu da açalım. Jack'in şey geldi. Keşke karakter değilseydi. Üzüldüm. Bakın arkadaşlar, şimdi burayı da açalım. Maden arabasıyla zombi baskını geldi. Ben bunları hiç sevmiyordum herhalde. Bakın arkadaşlar, yeni yeni ne geldi lan? Sorayım mı, yeni ne geldi lan? Niye yazıyor? He, yeni Jack'in hiper şarjı. Mistik kuruş. Ay, simsi kolay. Evet, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Simsi kolay. Popülerleştim. Bir de bakın çoğu çoğu karakter şey. Bir de Jackie'yi çok az oynuyormuş. Oynuyormuş gibiyim. Neyse, şimdi hiper şarjı ola, açık olan ama bende olmayan karakter. Bunu iki şey tıkla yapamam. Neyse arkadaşım, bugün bu ikisini oynayacağız. Ay pardon. İlk önce zombi baskını, tabii ki de Edgar Reis'imizi alacağım. Hastayım. Şerefcan'la evet, son attığımız video bir iki gün önce. Ya şöyle bir iki gün önce oğlum ben ne yapmışım? Şerefcan'a küsmedim. Hala sos sosyalleşiyorum. Ben Şerefcan'a küstüm yok. Yani Şerefcan'a küsseydim. Şerefcan'la video serisini yenileştirdim. Ve artık Şerefcan Minecraft ve Şerefcan video. Evet, yeni serimizin adı bu. Minecraft ve Şerefcan video. Yani ne demek istiyorum? Yani abicim gidin siz, ben yaparım. Neyse arkadaşlar, biz asosyal olmayın olaylarımızı, yani çok şey olmayan olaylarımızı bir yana bırakalım ve oyunumuza baş oyunumuza devam edelim. Oğlum, konuşmaktan iyi oynamam, oynamamışım gibi hissediyorum. Öldüm. Öldürdüm. Olamaz. Dünyanın en iyi şeyiydi. Bir de bazı deneriz ya. Evet, burada hiç baz oynamadım sanırım.
Arkadaşlar siz gelin ya. Aa bir dakika, bir dakika öleceğim. Hop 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 hop. Rastgele motorko. Uçarko uçarko. Adam süper şarj varmış, kurtarın beni. Ay! Çüş! Arkadaşlar ben şok. Bir de bir dakika oğlum, iki x şey gelecekti değil mi? iki x kutu, evet. iki x kutudan neyse ya. Tam hiper şarjımı basacaktım ama ne hissediyorum ve geçiyor muyum? Sorumu geçiyorum oğlum. Bir de şeyle deneyecektim. Baz amcamızla birlikte. Ne yapayım? Röntgen. Dolur için on iki saniyede tüm çalıları görür. Bu güzelmiş lan. Alsam yok abi, bazı geliştirmek bence daha güzel çünkü hiper şarjı var. Şimdi şöyle, bu eğer bu videoyu izlersen sen de senin şeyinden kıskanmıyorum. Sen de Miko konunun hiper şarjı. Senin Miko bile yok. Hemen şuradan beleşe beleşe şeyimizi alalım. Bu arada aynı şey gibi teklif. Beleşe bazı şeyi. Ve olamaz.